Herkese merhaba arkadaşlar, Selçuk Cirbil ben. Bildiğiniz üzere bu cuma gününden itibaren cuma akşam saat 9'dan pazartesi sabah saat 5'e kadar kesintisiz bir sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Bu kısıtlama boyunca 3 gün boyunca dört duvar arasında kısıtlı kalmak insanlara bir baskı ve can sıkıntısı oluşturabilir. Normal şartlarda bu hafta sonu için sokağa çıkma veya evde kalma tercihi bize ait olsaydı herhangi bir şey değiştirmezdi, ancak bir şartlanma olduğu için durumu değiştiriyor tabii ki. Gerçi çalışanlar için iş yerlerinin aldığı izinle birlikte mesai saatlerinde işe gidip tekrardan geri gelecekler, ancak bu süre zarfından sonra tekrardan o dört duvar içerisine girmek zorunda kalacaklar. Gelin hep birlikte bu 3 günlük sokağa çıkma kısıtlamasında bireysel olarak veya ailemizle evimizde yapabileceğimiz 10 aktiviteye bakalım. Eğer bu 10 aktivite dışında da sizin bir öneriniz var ise bunu yorumlar kısmına lütfen yazın. Listeye başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Dilerseniz listeye başlayalım. 3 gün boyunca aralıksız kitap okuyamazsınız, ancak bu 3 günlük süre zarfında günün belirli saatlerinde bir kitabın farklı bir dünyası içerisine dalabilirsiniz. Hatta çocuk sahibi bir anne baba iseniz çocuğunuzun yaşına uygun bir kitabı ona biraz daha canlandırarak okuyarak onu mutlu edip onun yüzünde bir tebessüme sebep olabilirsiniz. Emin olun, onun yüzünde oluşturacağınız ufacık bir tebessüm yeryüzünde yaşayabileceğiniz en büyük terapi olacaktır sizin için. Örgü, takı tasarımı, resim, ahşap oyma gibi listeyi uzatabileceğimiz pek çok el emeği ve uğraş gerektiren hobi mevcut. Bunlardan size uygun en az birini seçip ve en az bir gününüzü bununla uğraşarak geçirebilirsiniz yine. Scrabble, Tabu, Uno, satranç, dama gibi pek çok oyunu oynayarak ailenizle neşeli ve güzel vakitlerde geçirebilirsiniz. Birbirinin aynısı TV programlarından uzak durun. İlla ki bu kısıt günlerine denk gelen bir diziniz veya TV programınız mevcuttur, ancak bir televizyon kanalına gömülüp bütün vaktinizi bununla harcamayın. Bu dönemde artık çoğumuzun veya en azından çevremizden bir kişinin ücretli içerik sunan online platformlarda üyelikleri mevcut. Paylaşımcı olarak daha önce izlemediğiniz bir içeriği izleyerek de bu boş vaktinizi kısıtlı dönemde değerlendirebilirsiniz. İş hayatınızdaki ilerleyişiniz için veya sosyal hayatınızda kişisel gelişiminize fayda sağlayacak farklı tecrübeler edinebileceğiniz pek çok online kurs mevcut. Bunlardan dilediğinizi tercih edip kişisel gelişiminizi sağlayabilir ve iş hayatınızda yukarı yönlü bir gelişim sağlayabilirsiniz. Spor yapmak için bir spor salonuna gitmenize, bir ağırlık setine veya bir makineyle çalışmaya ihtiyacınız yok. Yine evinizde kendi vücut ağırlığınız ile çok sağlıklı ve kaliteli bir şekilde spor yapabilirsiniz. Bu kısıtlı dönemde spor yapmayı da ihmal etmeyin.
Evinizde uzun zamandır bekleyen tamirat ve tadilat işleri var ise ve elinizden de geliyor ise bu dönem içerisinde o tadilat ve tamirat işlerini de tamamlayabilirsiniz. Uzun zamandır görüşmediğiniz arkadaşlarınız ile pandeminin ilk başladığı dönemlerde kullanmış olduğumuz Zoom, Teams ve benzeri uygulamalar ile online toplantılar düzenleyip online günler yapabilirsiniz. Evet, bir video günlüğü tutun. O yazıp kenara bıraktığınız günlüklerin hiçbirine geri dönüp bakmayacaksınız. En azından pek çoğunuz. Ancak hepimizin elinde bir telefon var ve kamerasını fotoğraf ve video çekmek için sürekli kullanıyoruz. Telefonunuz için bir 3 aya sahipseniz veya olmasanız bile telefonunuzu bir yere dayayın ve ön kamerasını açıp kendinizle sohbet edin. Üzüntülerinizi, sevinçlerinizi, hayallerinizi anlatın. Günlük rutinlerinizi anlatın, işinizi anlatın, içinden çıkamadığınız bir durumu anlatın. Daha sonra bu durumu atlattıktan sonra benzer bir durum yaşarsanız bu videoları geri dönüp izlediğiniz zaman o anki ruh halinizi ve bu durumun içinden nasıl çıktığınızı görebileceksiniz. Video günlüğü çok işinize yarayacak. Ailenizle birlikte kaliteli bir vakit geçirin. Onlarla sohbet edin. Onlara hayallerinizi ve fikirlerinizi anlatın. Aynı şekilde onların hayallerini ve fikirlerini de dinleyin. Çalışmaktan ve mücadele etmekten onlarla birlikte yapmaya fırsat bulamadığınız her şeyi yapmayı deneyin. Bu dünyada sahip olabileceğiniz en kıymetli hazineyi bir mücevher işler gibi işleyip parlatın. Ben Selçuk Cirbil. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.